Babatorik.
Süper Lig'de Besiktas kendi sahasında Genclerbirliği'ni konuk ediyor. Bu e, yani anlam olarak daha farklı e, şeyler ifade ediyor Besiktas taraftarı için. Çünkü İnönü'nde e, eğer Besiktas yönetimi, çünkü, çünkü e, ben de Besiktas taraftarı olarak yıllardan beri bunu bildiğimiz için yani sürekli İnönü Mayıs'ta yıkılır, e, yeni stada geçilecek e, diye konuşulur ama bu bir türlü gerçekleşmiş. Eğer gerçekleşirse ya da gerçekleşecekse sonunda bu son maç olacak İnönü'nde oynanan, yani ye-, eski haliyle oynanan son maç olacak. Yeni haliyle e, umut ediyorum ki çok daha fazla maç, çok daha uzun uzun yıllar Beşiktaş'a hizmet edecek. E, bu anlamı nedeniyle ilgi göstereceğini düşünüyorum taraftarın. Çünkü Orduspor maçında da belli bir ilgi e, bu anlamda İnönü'ye veda maçları olduğu için biraz daha ilgi vardı. Genclerbirligi maçında da yine dolu stat olacağını düşünüyorum. E, o yüzden taraftarın da e, bu anlamda çok olumlu desteği olacaktır takıma. E, takımda Fernandez'in eksikliğinin sarı kart cezası olduğunu söyleyelim. Gençler Birliği'nde konuk ekip, onlar da Kasımpaşa beraberliğiyle bitirdiler bu haftayı. Onlar çok fazla böyle iddiası kalmayan bir takım. O yüzden oyun içinde çok çabuk kırılmalar yaşayabiliyorlar. Bunu hep söylüyorum. Zaten genç bir oyuncu topluluğuna sahipler. E, onlarda da Özgür İleri sarı kart cezası, o da forma giyemeyecek. Besiktas cephesinde Eskişehir karşısında ilk yarıda e, iyi bir oyun vardı ama ikinci yarıda neredeyse bütün oyun inisiyatiflerini rakibe bıraktılar. Hani gol e, hani topun mancınıkla ileri atılmasıyla gelebildi ki bu futboldan ziyade bir şans faktörüydü bence Besiktas cephesinde ki o şans tabii yaratıldı yani. Mustafa'nın da burada hırsını, isteğini ki ikincisini de atıyordu aynı pozisyonlardan bir tanesinde. Söylemek lazım ama Samet Aybaba zaten kötü oynadığını Beşiktaş'ın ve e, aslında çok hak etmediklerini galibiyeti bu noktada öyle bir yorum yaptı. Ama önemli bir galibiyetti. E, Fernandez'in yokluğunda orta sahada nasıl bir tertip olur bilmiyorum. Çünkü e, Samet Aybaba bu konularda biraz tuhaf bir teknik direktör. Yani çok büyük sürprizleri olabiliyor. Mesela Mustafa Pektemek'in çok yetenekli bir golcü olduğunu, hatta Türkiye'nin en iyi golcüsü olduğunu söyleyip onu kenarda oynatıyor mesela. Bu çok değişik bir tercih bence. Benim anlamadığım bir tercih ama e, basın mensuplarına bu maçtan öncesinde her e, kendisini eleştiren insanlara yine e, kendi üslubunca bir şeyler söylemiş. O yüzden de biliyormuş Samet Aybaba özetiyle. Bakalım bildiği şeyler umarım onu e, daha da iyi yerlere getirir. E, maça dönecek olursak ben güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Gençler Birliği'nde öyle kapanacak bir takım değil hiçbir zaman. Yani kazanmak için çıkacaklardı sahaya. Dediğim gibi çok fazla e, onları ilgilendiren ne düşme ne de yukarıya çıkma maçı değil bu. Beşiktaş açısından ki böyle de bir önemi var. Belki ikincilik, belki de üçüncülüğün garantisi şeklinde düşünülmesi lazım Beşiktaş'ın. Çünkü hala Bursa'dan uzaklaşabilmiş, Fenerbahçe'ye de yaklaşabilmiş değil tam olarak. E Fenerbahçe Galatasaray maçının olduğu haftada da Beşiktaş'ın bir şans. Dolu tribünlerin önünde ben Beşiktaş'ı favori görüyorum. Maçın da gollü geçeceğini düşünüyorum. Beşiktaş'ın e, biraz daha iyi bir savunma e, dörtlüsü var ama bu sefer de mesela bu maçta Eskişehir maçında Cenk faktörü ortaya çıktı. Cenk yine klasiklerinden birisini yapıp bir hatalı gol yedi bence. Hani bir kalecinin bu kadar çok E, faydaya rağmen, bu kadar e, bu kadar çok imkana rağmen bunları yapıyor olması bende bir hayal kırıklığı yaratıyor ama kendisi daha çok oynarsa bu hataları tekrarlamayacağını, hatalı olduğunu falan söyledi. Bakalım, umut ediyorum ben. E, ama çok da bana gerçekçi gelmiyor. Maça dönecek olursak gollü ve Beşiktaş'ın kazanacağı bir maç bekliyorum.